Bu makale Gerçek Hayat Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Faruk Beşer. İbn Teymiye tasavvufa karşı mıydı? İslam'ın bütünlüğüne tekrar dönelim. Fıkhı, tasavvufu, kelamı yanlış anlamanın sebeplerinden biri herkesin dünyaya kendi penceresinden bakmasıdır. Din tek başına bunlardan biri değildir. Her biri dinin bir yönüdür. Batıni bir tasavvuf dairesinde durup diğerlerini gereksiz görmek bir anlama ve görme bozukluğudur. Fıkıhçının ve kelamcının böyle yapması da aynıdır. Kelamda ve fıkıhta anlama aracı ağırlıklı olarak akıldır. Tasavvufta ise gönüldür. Gönülsüz bir akılda, akılsız bir gönülde eksiktir. İmanın ve İslam'ın meşruiyet sınırlarını kelam ve fıkıh belirler. Ama bunlar gönlün derinliklerine inemeyebilir. Anlama ya da akletme beyinde toplanan bilgilerle kalpte gerçekleşir. Kur'an-ı Kerim kelimeleriyle sadr, kalp ve fuat gönlün kademelerini ifade eder. Belki bunların da ötesinde yine bir Kur'an kelimesiyle ahfa vardır. Allah Celle Celaluhu bu farklı kelimelerle bize neyi anlatıyor? İç dünyamız bile bunların sadece birinden ibaret olmuş olsaydı, diğer kelimeleri kullanmakla Allah haşa israf etmiş olurdu. Müminler arasındaki kardeşlik duygularını, sevgi halelerini, isarı, kanaati, rızayı, tevekkülü, cihat ruhunu ve benzeri ahlaki erdemleri biz hangi yolla daha çabuk öğrenebiliriz? Demek ki meseleye bir bütün olarak bakmazsak ya fıkıh dogmatizmine, ya kelam rasyonalizmine ya da tasavvuf batıniliğine düşeriz. Bu özellikler açısından insanlar da farklı farklıdır. Kimi fıkıhla, kimi kelamla, kimi gönülle düşünür, tatmin olur. Birbirlerini ancak bir araya gelerek tamamlayabilirler. Bunun garantörü de Rabbani ulemadır. İslam'ı tek adama göre anlamını fırkacılığa götüren en önemli sebep olduğunu söylemişti. Bu bütünlük İslam'ın altın çağlarında nispeten vardı. İsmail Raci el-Faruki'nin ifadesiyle İslam'ın baharı ve yazı beş yüz yıl sürdü. Ondan sonra hipizleşme, fırkacılık ve bireysellikler onu zayıflattı. Daha sonra manevi refaha, tasavvufi marifet bilgisiyle ulaşılacağı yönündeki yanılgı Müslümanların rasyonel güçlerini köreltti. Kültür Atlası'ndan da yine onun yaklaşık şu ifadelerini hatırlıyorum. Tasavvuf gönülleri fethederek İslam'ın en uzak diyarlara kadar taşınmasının ve yayılmasının şerefini taşıdığı gibi pek çok yerde batıni ve sapık düşüncelerin yayılmasının, insanın insanı ilahlaştırmasının ve İslam ümmetinin geri kalmasının da sorumluluğunu üstlenmelidir. Tasavvufu anlama konusunda insanlar çoğu zaman ifrattan ya da tefritten kurtulamazlar. Ya Selefi kardeşlerimiz gibi toptan bir reddediş ya da Sufi kardeşlerimiz gibi tasavvuf adına söylenen her şeyi takdis eden bir tavır gösterirler.
Oysa bazı tasavvuf odaklarının tasavvufa karşıdır diye tekfir ettikleri, Selefilerin ise yine benzer bir takdisle sonsuz itimat ettikleri İbn Teymiye'nin bile Abdülkadir Geylani'ye çok değer verdiğini, hatta kendisinin Kadirilik kolundan hilat giydiğini daha önce yazmıştık. Onun otuz altı ciltlik mecmuunun üç cildi tamamen tasavvufi meselelerdir. Aynı yoldaki öğrencisi İbn Kayyimil Cevziye'nin dev eseri Medaricü's Salikin ve iki ciltlik İğasetül Lefhan adlı kitapları da tamamen tasavvufun konularını anlatır. Onların karşı çıktıkları şey bir hal olarak tasavvuf değil, tasavvuf adına işlenen cinayetlerdir, mutasavvifedir. Hazreti Ali'den nakledilen şu altın kuralı hiçbir zaman unutmamak gerekir. Hakikati insanlarla tanımayın. Önce hakikati tanıyın ki insanları onunla tanıyasınız. Yaptığımız hataların en büyüklerinden biri değer verdiğimiz birisinin hata edebileceğini hafsalamızın almamasıdır. Tersinden söylersek hatası olan birinin mürşit, büyük insan, veli olamayacağını sanmamızdır. Oysa Resulullah hepiniz pek çok hata yaparsınız, İnsanların iyisi hatasından dönebilenlerdir buyurur. O halde önemli olan hatada ısrar etmemek, yapılmışsa tövbe edip geri dönmektir. Bu durum kişilerin takdis edilmesine sebep oluyor. Sonuçta büyük bildiğimiz birisini dinin kaynağı haline getiriyoruz. Allah'ın kitabını ve onun beyanı olan sünneti bırakıp mesela İbn Arabi, Mevlana, İmam Rabbani, Said Nursi ve benzeri üzerinden yeni bir İslam kuruyoruz. Bunların her biri Allah katında çok büyük olabilir. Bunu da sadece Allah bilir. Ama her birinin kendi bilgi ve duygularıyla İslam'ın yaşanmasına farklı bir renk kattıkları da açıktır. Biz onlardan birini İslam diye aldığımızda dinin şaftı onun rengine doğru kayar ve bir süre sonra merkezle alakası kopar, Allah'ın gönderdiği İslam olmaktan çıkar. Taziye. doksan dokuz depremini iliklerine kadar yaşamış birisi olarak İzmir'imize çok geçmiş olsun diyor, vefat eden kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Bu makale Gerçek Hayat Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.